Kayınvalidem yanımda. Hicom, Hicom hoş geldin.
Yeni eşi Çağlar Ökten'in sahne aldığı mekana, kayınvalidesi Hicran Ökten ile giden Seda Sayan, yine gündem oldu.
Ben sana Hicom diyorum diye birkaç kişi eleştirmiş, kızmışlar bana. Kızmayın çünkü kayınvalidemin adı Hicran biliyorsunuz. Bütün çocuklar ona Hico diyorlar. Öyle değil mi? Beni çok sevdiğini söylüyor. Ben de onu çok seviyorum. Kayınpederim de burada.
Geçtiğimiz hafta eşiyle Yunanistan'a tatile giden ve geldiği gibi soluğu estetik doktorlarında alan Seda Sayan, yüz ve boyun gerdirme estetiği yaptırdı. Daha sonra kendinden 25 yaş küçük eşinin sahne aldığı bir mekanda neredeyse kendisiyle yaşıt kayınvalidesiyle karşılıklı göbek attığı anları paylaştı. Bu evlilikten dolayı, yaklaşık bir yıldır oğlu Oğulcan ile konuşmayan Seda Sayan'ın paylaşımları eleştiri konusu oldu.
Arpa buğday raneler, yıkılsın meyhaneler. Yavrum yıkılsın meyhaneler. Belki
Ayrıca ünlü ismin kaynanasına Hicoşum demesi de dikkatlerden kaçmadı.
Kayınvalidem yanımda. Hicom, Hicom hoş geldin. Ben sana Hicom diyorum diye birkaç kişi eleştirmiş, kızmışlar bana. Kızmayın çünkü kayınvalidemin adı Hicran biliyorsunuz. Bütün çocuklar ona Hico diyorlar. Öyle değil mi? Beni çok sevdiğini söylüyor. Ben de onu çok seviyorum. Kayınpederim de burada. Hakan, Berna, Alper, Nilgün'üm. Kadro tamam gördüğünüz gibi.